Selam herkese. Farklı renklerde 6 bilye Pınar, Nisu, Edil isimli 3 kişiye paylaştırılacaktır. Pınar bir bilye, Nisu ve Edil en az birer bilye olmak şartıyla bu dağıtım kaç farklı şekilde yapılabilir? <laughs> Pardon. Pınar bir bilye alırsa, Nisu bir bilye alırsa bu durumda Edil'in 4 bilye alması lazım. Bunun olasını buluyorum. Bunu 6 değişik şekilde verebiliriz. Buna 5 değişik şekilde verebiliriz. Geri kalan hepsini de Edil'e vereceğimiz için bir değişik şekilde verebiliriz. Yani 30. İkinci durum 1, 2, 3 olabilir. Bunu da aynı mantıkla bulursanız 6, 10, 1 yani 60 olacaktır. Üçüncü durum 1, 3, 2 olabilir. Aynı mantıkla yani 6 tane seçme şansı var bunun. Geriye 5 bilye kalıyor. 3 tane seçecek. 5'in üçlü kombinasyonu ve son kalan tamamını dağıtacağız. 60 ve en son olarak da 1, 4, 1 şeklinde verebiliriz. Bu da 6, 5, 1 yani 30 değişik şekilde. Dolayısıyla toplam 120 değişik şekilde dağıtabiliriz.